Evet, bu ifadenin çarpanlarından biri hangisidir diyor. Bakın şu ikisini ve şu ikisini kendi aralarında çarparsam bakın a kare artı 6a artı 5 ve a kare artı 6a artı 8 geldiğini göreceğiz. Bakın a kare artı 6a'ya biz burada x dediğimizde burası x artı 5 çarpı x artı 8 eksi 4 gelecektir. Bakın burayı tekrar çarptığımızda x kare artı 13x artı 40 eksi 4 gelecektir. Bakın burası da x kare artı 13x artı 36 olacaktır. Burayı biz şöyle çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın x'e x artı 9'a artı 4 ayırdığımızda devamlı şuraya yaparsak burası x artı 9 çarpı x artı 4 olacaktır. Bakın getirip x'i yerine yazalım. Biz neye x demiştik? A kare artı 6a'ya. Yani burası a kare artı 6a artı 9 çarpı a kare artı 6a artı 4 olacaktır. Çarpanlarından biri hangisidir diyor. A kare artı 6a artı 4 yani E seçeneği olacaktır.